Millet merhabalar. Şimdi e, Speed'den bir tane video izleyeceğiz efendim. Ondan ondan önce size şu duyuru yapmak istiyorum. E, biz birazdan Ruby ile oyuna gireceğiz. Daha doğrusu girmeye çalışacağız. Swing Co-op oynayacağız. Half-Life e, oynayacağız. Yani e, oyun videolarına katılmak istiyorsanız sadece yapmanız gereken şey Steam'e girmek ve Swing Co-op, S V E N Co-op yazmanız yeterli. E, oradan e, Swing Co-op'u indirip yüklemeniz Steam'e yeterli. Ücretsiz. Oradan hep birlikte e, oyuna girip oyunlar oynayabiliriz. Bu bildirimi de yaptıktan sonra buyursunlar. Keyifli seyirler diliyoruz. altı dakikalık bir video. Ah, son nefesinde saldırmaya çalıştı ama olmadı. O ne lan? Onun elindeki ne lan öyle? Vay. Aa, kamikaze. Oh shit. Nasıl ölmedi? Ha, şu itmiş. Aga fuck. Oh shit. Aga teslim olmuşlardı, öldürdüler. Oh shit. Aha. Aa, bizim şey kameraman, C V kameraman aldı götürdü. T V Woman. <laughs> Aa, şeye gönderme o. O şu hareket e, alfa kameramana gönderme. Pov kameraman bir işe yarayacak mı acaba? Oh shit. Oh shit. Alfa speaker mı? Yoksa speaker woman mı? Speaker woman. Oh shit. Aa, bunlar bizden mi lan? Aa. <laughs> Çocuğu niye onun üstüne attı? <laughs> Sip kameraman başına gelmeyene kalmadı. Bunlar silahlarını almışlar. Bu silah az önce bunların elindeydi. Oh shit. Abi can çekişseydi oğlum hemen öldü. <laughs> Ha, woman'lar geldi. Anlaşıldı. Burada bütün woman'ları göreceğiz. Speaker woman'ı gördük. Kamera woman'ı gördük. T V woman da burada. Bütün woman'lar burada. Doğru. Ih. <laughs> En zayıf nokta. Ne yapıyor? Oha. Çocuk gitti. Shit. Connecting. Bağlanıyor. Lost mu? Yok. <laughs> Ha, kamera woman'ız. Aa, çocuklar indi. Bu az önceki o ses de Dünyalar Savaşı'ndaki zombinin e, yarat, büyük yaratıkların sesi. Yer altından çıkan tripodların sesi. İşe yarar. Oh shit. Eyvah. Of, çocuk yetişti de bu saldırıdan kurtulabilir mi? Yok. Kol gitti. Oh shit. Aga be. O ne üzgündü?
<laughs> Allah'ım şu ortamda bile woman'lık yapıyorsunuz I Q. Ben orada ışınlanacaklar sandım. Şu ortamda bile woman'lık yap. <laughs> Bilmiyorum. E, her ortamda bir şey yapmayı seviyorlar. E, bu da böyleydi. E, güzel bir bölümdü. Uzun bölümdü. Bir hangar için, bir hangar mı desem, o büyük bir ihtimalle bir hangar tarzı bir yerde. Onun içinde bir savaşı konu alan bir e, bölümdü. Tabii Doom gibi çok daha fazla şey yoktu belki ama en azından şey biraz daha DaFuq'a yakın olduğu için kendini izlettirebiliyor. Doom gibi böyle yedi yirmi dört savaş yapıp da şey yaptırmadı en azından. İlk defa bu kadar uzun ve e, savaş olan bir bölümünü izledim Speed'in. Başka var mı bilmiyorum tabii ki. Durum böyle. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.